Merhaba Televole.
En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun. İfinim. <laughs> İfinim. Evet, yola çıkma zamanı geldi. Geldi, gidiyorum. Köpek avladı. Köpek avladı. Bırakıyorum abi. Bak bu güzelim yeri bırakıyorum. Daha güzel bir yere gidiyorum. Alın. Motosikleti de yükledim. Artık ben neredeyim? Karavanım orada. Ben neredeyim? Motorum da orada. Yükledik abi bunu bizim Gökhan'la. Red Marine Gökhan'la yükledik. Bağlılık da inşallah yolda düşmez. <laughs> Düşebilir mi acaba? Ha? Düşmez. Baksana abi, her yerden bağladık. Buradan bağladık. Buradan bağladık. Buradan bağladık. Bak oradan bağladık. Bir de garanti olsun diye şuradan da, merdivenin oradan. Ha? Düşer mi? <laughs> Düşerse vallahi düşmez ya. Bak böyle sallanıyor. Sallanması lazım zaten. Sallanmazsa kötü. Bir şey olmaz ya. Düşerse alırız zaten <laughs> yoldan. Evet, gideceğim abi. Saros Körfezi'ne gidiyorum. Yeter artık bu kadar. İyileştim de. Zaten şey ameliyat olmasaydım gelmeyecektim. Gidelim bakalım Cuguli ne yapıyor? Cuguli özlemiş. Cuguli arıyor beni. Ne yapıyorsun diyor. Bir gidelim Cuguli'yi görelim. Bizim Özgür var. Özgürleri görelim. Ha, sucuk almışlar Özgürler. Aradım onları. Yarın yola çıkıyorum. Geliyorum dedim. Çok güzel sucuk aldık diyor. Sucuk yapacağız diyor mangalda. Vay. Parti var yarın. Parti var. Yarın zaten bugün ne günlerden? Çarşamba. Ben perşembe gidiyorum. Zaten kapama var ya. Perşembe saat sabah beşte çıkacağım abi yola. beşte bir Allah'ın kulu olmaz herhalde. Zaten millet gitmiş abi. Bodrum Bodrum baksana. Bodrum küçük İstanbul. Doğmuş Bodrum. Alabama günüymüş Bodrum. Benim gittiğim yerde kimsecikler yok abi. Bak sahil güvenlik de orada. Şeye gidiyor orada. Tam burada sahil güvenlik var. Görüyor musun? Evet. Göreve gidiyorlar onlar. Göreve gidiyorlar. Evet. Şimdi her şeyi hazırladım abi. Karavan tamam. Sadece şu şeyden söyle bakayım. iki yüz yirmi var ya şurada. Şuraya iki yüz yirmiyi bağladım. Onu oradan sökeceğim. Bunu toplayacağım. Karavana koyacağım. Gideceğim. Lastiklerin şu lastiği biraz hava basayım. Motoru da koyduk ya, bak aşağı indi. Hafiften indi. Gideceğim. Ha bir de şey aldım Red Marine'den. Şimdi benzin alırken koyacağım onu. Şey verdiler bana. Yakıt. Ne yakıtı? Dur bakayım. Bir şey verdiler de. Würth'ünmüş. Çok iyiymiş abi. Bak bu. Dizel yakıt sistemi ve enjektör temizleyici. Bunu koyacağım abi şeye. Mazot alırken. Kaç litremiş? yetmiş litre. Hepsini dökeyim gitsin, ne olacak? Kaç litre alır bilmiyorum da. O zaman yetmiş litre diyor burada. Fazla da dökmeyeyim ha. Sakata gelmeyelim yolda giderken. Baksana şeyi temizliyormuş baba. Enjektörü temizliyormuş. Nasıl temizliyorsa.
Bu da şey, motosikletin rampası. Şu. Bu da motosikletin şey uçar diye buraya aldım. Paspası. Uçar diye onu da aldım. Uçar uçar abi yolda. Sakata gelmeyelim sonra. Evet. Sabah görüşürüz. beşte çıkmayı düşünüyorum. Planım o. Saat beşte çıkacağım. dört buçukta kalkayım. Çünkü abi trafik trafik olur. Bugün şeye gittim. Hastaneye gittim mesela. Beykent Üniversitesi Hastanesi'ne, Beylikdüzü'ne, ta Marina'dan, Ataköy'den. Motorla gittim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Motorla bile gidemedin abi. Yani öyle bir trafik var ki inanılmaz. Aralardan bile geçemiyorsun yani. O yüzden sabah erkenden çıkacağım. Her neyse dur. Şeye basayım mı acaba hava? Havaya basarım. Az sonra basarım havayı. Havam var biliyorsunuz. Şeyim var. Her karavanda bulunması lazım demiştik şundan. Bak. Bunu basacağım. Az sonra. Az sonra basacağım. Hadi sabah görüşürüz. Sabah da zifiri karanlık olur be. Her neyse şu ışığımızı leti yakarım. Leti. Leti. <laughs> Leti yakarım. Hadi. Perşembe sabahı görüşmek üzere. Saros Körfezi beni bekliyor. Çok özlemişler. Bir gideyim bakayım. Ne oluyor ne bitiyor. Gidelim artık. Yeter bu kadar. Yeter. Hadi. Sabah görüşürüz. Günaydın. <laughs> Saat dörtte kalktım. Saat bak dört buçuk. Beşte çıkacağım yola. Bir şimdi Nescafe yapıyorum. Kahvem bitmiş. Bunu üflüyorum çünkü dumanı elimi yakıyor bunu. Evet. Nescafe'miz hazır. Türk kahvem bitmiş. Yoldan alırım Türk kahvesini. Saat tam beşte çıkacağım. Yasak beşte kalkıyor ya. beşte çıkacağım abi. Yolda da kahvaltı ederim. Dururum karnım acıkırsa. Kahvemiz hazır. Good morning efendim. Good morning. Good morning. Oh. Evet. Karavanda her şey tamam. Her şeyi hazırladım. Kablolarımı topladım. Dolaplarını kapağını kapattım. Daha yeni kapattım. <laughs> Bu açıkmış. Saat biraz sonra çıkarım. Benzin alırım. Fazla benzin alayım da ağırlık olmasın karavanda. Ondan sonra doğru Saroz'a. Saroz'da görüşmek üzere. Belki yine yolda çekim yapabilirim. Hadi görüşürüz. Saat altı yirmi beş mi geçiyor? Tam göremedim. Evet. Gün ağardı. Gün ağardı. Tam beşte çıktım yola. Bak saat altıya yirmi beş geçiyor. Nereye yaklaştım? Bir yere <laughs> yaklaştım. Baksana. Yol iyi ya. O kadar kalabalık değil.
O kadar kalabalık değil. Erken çıktığım iyi oldu abi. O şeyden avcılarda çok trafik oluyordu orada. Oradan yırttık paçayı. Ama millet gidiyor baksana, herkes arabalar full vallahi dolu. Bak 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 görüyor musun? Hep doldurmuşlar bütün eşyaları, gidiyor adamlar herhalde yazlıklarına falan gidiyorlar. Dur altıya atayım vitesi. Abi araba motoru da koyduk ya arkaya. Ağır. Motoru da koyduk ağır. Bir de bunda çamur lastikleri var. Birisi demiş ki bak şimdi o aklıma geldi. İşte bu çamur lastikleri fazla yakıyor mu? Yakmaz olur mu? Yakıyor tabii. Yakıyor, yakıyor. elli lira fazla yakıyordur işte ya. elli lira, elli lira işte. Şimdi benim gideceğim yer üç yüz kilometre. elli lira fazla yakıyordur. Yaksın, ne yapayım kardeşim. İçkimiz yok, sigaramız yok, kumarımız yok. Hadi karnım da hafif acıkmaya başladı. Yolda bir yerde durup sucuklu yumurta yapacağım kendime. Az sonra. Mola verdim. <laughs> Mola. Heh, manzara bu. Bir de şurada kahvaltı ederim. Güzel değil mi manzara? Bir de motora bakalım ha. Motor ne oldu? Duruyor mu yerinde, durmuyor mu? Duruyor. İyi bağlamışız bak. Sağlam. Motor sağlam. Burada bir kahvaltı edeceğim abi. İşte bak karavanın oldu mu bu güzelliği var. İstediğin yerde duruyorsun, kahvaltını ediyorsun. Her yer kapalı zaten. Değil mi? Ah, bak kuşlar da gidiyor abi. Sürü gidiyor. Şurada bir kahvaltı edeyim. Motor sağlam, bir sıkıntı yok. Bir daha bakıyorum. Sağlam. Kapaklar kapalı. Evet, sağlam. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Kahvaltı. Kahvaltı zamanı. Saat kaç olmuş? sekiz yirmi beş var. sekiz yirmi. Yavaş abi. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ya, yavaş yavaş. yetmiş. Ortalama hız yetmiş beş. Aa, takıldım. Ortalama hız yetmiş beş. Baksana manzaraya. Ha? Burada yapacağım baba sucuklu yumurtamı. Hop. Manzara böyle. Kardeşim ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum abi. Ha? Yeşillik de çok yan şey çok iyi yalnız ha. Ben bu ya bir de yolda giderken bak bir tane öküz hep beni bulur abi. Bir bayır çıkıyorum abi. Herif bir anda sol şeritten sağ şeride geldi abi benim şeride. Yavaşladı, benim hızımı düşürdü bak. <laughs> Allah'ım yarabbim. İşte böyle şeyler de var. Trafik canavarları da var geri zekalı. Ay Allah'ım tabii ne, yetişebilir miyiz abi? Yetişsem kafasını kırardın da. Yetişe nasıl yetişeceksin? <laughs> Araba zaten şimdi motosiklet var, o var, bu var. Bak herife bak abi. Solda gidiyor. Benim şeride geçti baba. Yavaşladı. Hızımı kesti abi. İyice de kesildi. Sonra bastı gitti. Esasında düşünsene ileride bir tane arkadaşın olacak. Hemen onu arayacaksın. Plakasını vereceksin. Durdurun diyeceksin onu. Durduracaksın. Ağzı burnunu kıracaksın. Bak bakalım bir daha yapabiliyor mu?
Her neyse. Ben şimdi şeyimi yapayım. Sucuklu yumurtamı yapayım. Görüşürüz. Evet, kahvaltımızı ettik. Manzaraya karşı. Manzaramız buydu. Şimdi yola çıkma zamanı. Hadi bakalım. Yukarısı sağlam mı ya? Yukarısı da sağlam, tamam. Her şey sağlam. Hadi bakalım. Yola çıkma zamanı. Artık Saroz'da görüşürüz. Şeye uğrayacağız bir. Cuguli'ye sürpriz yapacağız. Cuguli'ye. Cuguli. Bakalım Cuguli bizi görünce sevinecek mi? <laughs> Hadi bakalım. Ah, Saroz'da görüşürüz. Liman gözüktü. <laughs> Liman gözüktü. Bakalım Cuguli burada mı? Vay vay vay. Bugün Perşembe. Bugün son gün değil mi? Bugün kapanıyor. Ha, şeyler de bak. Dalgıçlar da buraya geliyor artık. Vay vay vay. Dalgıçları taşımışlar buraya. Eskiden şu karşıdaydı. Şimdi buraya taşımışlar. Cuguli'nin araba yok. Cuguli ha orada. O Cuguli kapatmış kendini. <laughs> Baksana. Bantlamış orayı. Vay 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 vay. Bakalım Metin Bey beni görünce sevinecek mi? Yoksa üzülecek mi? Bak orada kahvaltıya oturmuş yiyor. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Metin Bey. Ne yiyorsunuz Metin Bey? Metin Bey şeyde ya. Metin Bey. Ne yapıyorsunuz? Kapa giremiyoruz mu içeri?
Kapanma var, kapanma.
Nasıl kapanma?
Yasak.
Metin Bey giremiyoruz mu?
Giremiyoruz, hoş geldiniz. Kapattım.
Nasıl kapattınız?
Ya de böyle.
E, yasak mı şimdi girmek?
Yasak.
H E S kodu mu soruyorsunuz?
He, var mı eskut?
Var.
Göster.
Gel yakından göstereyim. <laughs> Beyefendi gelin bir göstereyim H E S kodunu.
Yakına korkar.
Bu şey gibi yapmışsın bunu, ringler gibi yapmışsın ya. Özlediniz mi beni?
Özledik.
Çok mu?
Özlettin çok kendini.
<laughs> Az mı çok mu?
Evet. Çok özlettin çok.
<laughs> Ne yapıyor orada, hesap mı yapıyorsunuz?
Hesap.
Bak ne getirdim, gelin.
Ne getirdin?
Gelin. Çıkın ringten, ringten şey yapın. Muhammed Ali gibisi yemin ederim ya.
Evet. Ring içindeyim.
Gelin beyefendi. Yavaş ilerleyin beyefendi. Korkmayın beyefendi, ilerleyin.
İlerliyorum.
İlerleyin beyefendi.
Evet, motosiklet geldi. Gel.
Motosikleti getirdik beyefendi. Bundan sonra artık motosikletle balık satacağız.
Var mı? Çok, evet tabi. Rally yapacağız. Evet, çok güzel.
İyi değil mi? Balıkları koyacaksın sırtına.
On numara. Yes, number one.
Böyle gideceğiz.
Tabi.
Ha, iyi değil mi?
İyi, on numara, number one.
Şey ne oldu? Buraya mı taşıyorlar dalgıçları?
Ha, tavuk aldım bak, horoz aldım, deniz horozu.
Hadi canım.
Ha, götüreyim mi?
Hadi ötüyor mu?
Ötüyor, öt kız. Öt oğlum. Öt, ötecek şimdi.
Ha. Hadi.
Dur, ötecek şimdi. Öt.
Bu <laughs> Metin Bey nasıl Metin Bey nasıl ötüyor bu ya?
O, onun yerine ben ötüyorum işte. Bak şimdi ötecek, ötecek o.
Yumurta yapıyorlar mı?
Yapacak. Hazırlık peşindeler. Bak ötüyor şimdi.
Hadi.
Hadi oğlum öt.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Metin Bey ötüyor dediniz.
Öt. Yukarı çıkmadan ötmez. Ötmüyor.
Bu di, dişi mi o da?
Deniz horozu. Erkek o be, horoz be, dişi o, dişi bu.
Ha bu bu.
Bu dişi. Ama bu tavuk deniz tavuğu diyor, onu alacağız.
Ha onu diyor.
Bir tane de küçük bir tane arıyoruz şimdi.
Ha bununla o çiftleşemez mi?
Tabi anons ya çiftleşemiyor.
E şeyler nerede? Ördekler.
Ördekler buralarda da, gel göstereyim.
Vay vay vay. Metin Bey sezonu açtınız mı? Denize girdiniz mi?
Açtım.
Girdin denize.
Girdim.
Soğuk mu?
Çok soğuk.
Şey balık ne var?
Balık şu anda bir şey yok, gelecek.
E, kılıç balığı çıkmadı mı?
Kılıç balığı yiyeceğiz bugün gelirse. Öyle gelir.
Gelir mi? Vay vay vay.
Gelmezse biz gideceğiz.
Kılıç balığına.
Tabi.
E, bir o tekneye tutabilir miyiz kılıç balığını?
Tutarız.
Hadi canım.
Oho.
Metin Bey ördekler kaçtı herhalde.
Kaçmış. Gelirler akşama.
Vay be. Kapanmada neydir planımız var mı? Kapanmada plan.
Abi biz açılacağız.
Nasıl açılacağız?
Herkes kapanacak, biz açmaya başlayacağız. <laughs> Deve çıkaracağız, açılacağız.
O zaman şeyleri çıkaralım. Bikinileri, mayoları.
Çıkaralım ha.
Bikinimizi giyelim o zaman. <laughs>
Açılalım. Herkes kapanıyor, biz açılalım.
Biz açılacağız. Ne? Ka- kahvaltı ettiniz mi Metin Bey?
Ettim ben, sen etmedin, sen yat.
Ne ettiniz?
Yumurta yedim.
Başka?
Çorba o kadar.
Vay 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 vay.
Sen etmedin mi?
Ben ettim, yolda ettim.
Ha, iyi afiyet olsun.
Durdum, sucuklu yumurta yedim ben de.
En iyisini yap.
Ne? İçecek ne var peki şu anda? İçecek şey, yok kahve mahve yok mu?
Şarap var. Var.
<laughs> Var mı kahve?
Var var. Gel yapalım içelim.
Hadi bir kahve yapın da içelim Metin Bey.
İçelim hadi.
Yoldan Metin Bey daha anasız yoldan gelmişiz on iki saat.
Evet gel gel.
on iki saat, saat beşte kalktım, beşte.
Bu ne be? Sen uyumuyorsun zaten Hint fakirleri gibi.
Hint fakir beşte kalktım geldim.
Tamam.
Trafiğe şey yapmayalım diye.
İyi yaptın.
Kabatepe. Bunu da herhalde bitirdiniz. <laughs> Daha yeni mahsul.
Evet. Dur şimdi ben su koyayım.
Ne oldu?
Su koyayım dalgaya.
Hangi dalgaya?
Çaydanlığa ve ne dalgası?
Yine oltaları Metin Bey dizmişsiniz.
Evet o kadar.
bir, iki, üç, dört, beş.
Hazır kılıcı hazırlanıyor.
Burada acı biber. Var mı? Yeni mahsul geldi mi?
Nasıl mahsul?
Salça, bal.
Yok şu anda.
Bir şey çıkmadı mı?
Şimdi yok. İlkbahar şimdi. Daha yazın.
Meyve meyve çıkmıyor mu Metin Bey?
Meyve var ve muz var.
Muz.
Oo Metin Bey, mikrodalga gelmiş.
Evet.
Vay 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 vay. E, fritöz nerede?
Söz.
Fritöz gelmedi mi?
Geldi bana kapalı.
E ne kullanmıyor musun fritözü?
Kullanacağız.
Bakalım mahsullere bakalım. Mahsul... <laughs> Mahsuller de iyi dolu. Var. Vay Metin Bey ya.
Şimdi dur şimdi.
Her neyse gel karavanda ben kahve yapayım, boş ver. Gel.
Sen mi yapacaksın ha sen?
Mesela şimdi suyu ısıt mısıt uzun iş, gel.
Uzun hadi yürü.
Hadi gel. Kahve yapalım karavanda.
Yapalım hadi kahveciliğe başlayalım.
Hadi buyurun. Buyursunlar efendim, buyurun.
Dur.
Hoş geldiniz. Welcome on board. Maceralarımız başlıyor.
Evet.
Yaz maceraları.
Balığa gideceğiz daha.
İyi. Bu şeyde yasakta gidebiliyoruz değil mi balığa?
Yok bize yasak yok.
Biz balıkçıyız kardeşim. Bizim balıkçı şeyimiz var.
Balıkçıya yasak yok. Ya.
Balıkçı kağıdımız var. Ben de Miço'yum kardeşim. Benim balıkçı kağıdım var. Ben çıkabilirim her yere. Oturun Metin Bey. Dikkat edin orada ama Metin Bey bismillahirrahmanirrahim. Tutun şeyi, ben kahve yapayım. Çek. Biliyorsunuz nasıl çekeceğinizi.
Çekiyorum ben hep.
Türk kahvesi değil mi Metin Bey?
Türk kahvesi Türk.
Ya biz geldik, sizin yapmanız lazım.
Kapandı.
Beyefendi dokunun böyle.
He dokandım.
Dokununca çıkıyor. Kahveniz nasıl? İyi olmuş mu Metin Bey?
Güzel güzel, eline sağlık. Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Beğendim. Eline sağlık. Hadi yarasın.
Aa, yavaş için de yanmasın. Heh. Yaz geldi artık.
Geldi. Kiraz da gelecek.
Kiraz var mı?
Erik var, kiraz haftaya çıkacak.
Vay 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 vay. Buradan şimdi kahveleri içeyim. Ben gideyim şeye, uzun kuma.
Git.
Motosikleti indireyim. Bunu ayarlayayım. Sonra motorla gelirim buraya.
Tamam.
Motosikleti şey yapmam lazım abi. Orada görüşürüz. Gelecek misin sen de? Uzun kuma.
Gelirim arkandan.
Arabayla.
Merhaba.
Gel. Hadi uzun kumda görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Pandemiden dolayı kapalı ama biliyorsunuz <laughs> bana her yer açık kardeşim. Bana her yer açık. Welcome on board. Vay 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 vay. Bu kamera niye böyle yamuk mu duruyor? Ne oluyor ya? Evet. Welcome on board. Şu kablo da, şu kabloyu bir şey yapmam lazım abi. Şu kablo var ya, onu düzeltmem lazım. Hadi bakalım. Hoş geldiniz. Giriyoruz. on yedi gün kamptayız. <laughs> Evet, kampa giriyoruz. Giriyoruz, çıkışımız yok. on yedi gün kamptayız burada. Hadi bakalım, kampa girdik. Kapıyı tekrar kapatalım kapıyı. Kapıyı kapatalım. Bir saniye kapatıp geliyorum. Hadi girdik içeri. Palmiyeler ne olmuş ya? Palmiyeler ölmüş. Çıkarlar herhalde, baksana palmiyeleri. Ben giderken bunlar canlıydı. <laughs> Baksana.
Canlanırlar herhalde. Welcome on board. Şimdi ilk işim abi şu motosikleti indirmek. Motosikleti bir indireyim, bir rahatlayayım. Bakalım Özgürler orada mı? Bu akşam bir kutlama yaparız. Uzunkum'da şey var abi, hummalı bir çalışma baksanız ya. Çalışma motosikleti indireceğiz de.
Bu motor
<laughs> Dur bakalım nasıl indireceğim. Adamlar çalışıyor abi. Hay Allah'ım yarabbim dur. Birisini bulmam lazım. Adamlar da herkes orada çalışıyor. Birilerini bulmam lazım şimdi indirmem için. Baba gel şu motoru birlikte bir indirelim ya. Buldum birisini. <laughs> Özgür Bey geldik ama hiç ilgilenmiyorsunuz Özgür Bey.
Taner Bey hoş geldiniz.
Yani ben böyle bir şey görmedim.
Sefalar getirdiniz.
<laughs> Tadilat var galiba.
<laughs> Sizi bekliyorduk, kaç ay oldu.
<laughs> Evet, motoru indireceğiz. Baksana abi, bir Gökhan bir bağladı şuraya bak. Çö çöz çöz bitmiyor. Ama Özgür Bey yol toprak, motor pislendi. Ne yapacağız?
Red Marine işini bilir. Çok güzel bağlamış.
<laughs>
Sapa sağlam getirmiş.
Taner Bey hoş geldiniz.
Çeksene abi onu. Ya ya Zeynel Bey.
Evet.
Zeynel Bey.
Taner Bey. Vinç, vinç mi çağırayım, kepçeyi mi çağırayım?
Bir, bunu bir işle almamız lazım.
Ne yapacağız? Ha, geri mi?
Zeynel Bey arkaya geçer misiniz?
Evet.
<laughs> Ze Zeynel Bey yok, motorun arkasına geçer misiniz?
Hemen abi geçiyorum. Geçiyorum abi.
Tutuyor mu?
Evet, bak.
Direksiyon hakimiyetini sen tut. Ben de ben de.
Hakimiyet Taner Bey'de, evet.
Bak.
Dümen, dümen düz tutalım Taner Bey. Taner Bey. Evet, evet. Şansını getirmiyor.
Tamam beyefendi geçmiş olsun.
Evet, tamam. Taner Bey bunu böyle mi gezeceksiniz burada? Çalışmıyor mu?
Beyefendi durun bir indirdik şimdi. <laughs> Zeynel Bey. Beyefendi çok güzel çok güzel çektiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Taner Bey.
Siz de kaçak çekim yapıyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
<laughs>
Kaçak çekim yapıyorum. Hoş geldiniz Taner Bey.
Evet. Çok sağ olun beyefendi. Çok kibarsınız.
Nasıl?
Karavanın bazı ihtiyaçları var. Orada yaptıramadım.
Hemen kademenin buraya çek abi.
<laughs>
Hemen par
Birkaç tane eksik bir şey var Özgür Bey.
parçalayalım.
Özenel yapar.
Zeynel <laughs> Zeynel en son yaptı.
Parçalayalım abi. Abi ahşap döşenecekse dek döşeyelim içini karavanın. Ahşap mis.
Ahşap yok da bir şey olabilir esasında.
Ahşap da var ya.
Marangozlar burada.
Yaptıralım mı?
Balkon, balkon yaptıralım abi sana bir tane teras yaptıralım.
<laughs> Balkon şeye, terasa, teras.
Tabii. Üste teras yaptırabiliriz.
Olabilir. Esasında var bir ahşap bir şeyim var. Olabilir esasında. Özgür Bey çok düşündünüz. Neye bakıyorsunuz öyle?
O kürek lazım bize de.
Ha. <laughs> Zeynel kahve yapmış, çağırıyor. Bakın burada da dedim ya temin hummalı bir çalışma var diye. Tabii bu şeyden sonra, kapanmadan sonra şey olacak. Sezon açılacak. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz abi şimdi buraya?
Dekorasyon. Dekorasyon işi yapıyoruz.
Vay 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 vay. Masalar mı gelecek abi buraya?
Masalar gelecek, çadır gelecek, gölgelendirme gelecek, bar gelecek.
Oo, baba her şey var yani.
Var, her şey var.
Sistem iyi. Ağaçlar iyi mi abi? Kaliteli değil mi?
İyi abi, merhaba.
<laughs> Merhaba.
Kaliteli şeyler. Vay vay vay. Baba bu Sırat Köprüsü gibi ne bu ya? Sırat Köprüsü gibi.
Sen, sen geçersin, sıkıntı olmaz senin için.
Taner Bey hoş geldiniz.
Oo Özgür Bey, yemin ederim ben <laughs> ben böyle bir şey görmedim vallahi billahi.
Siz geleceksiniz diye bugün oruç tutmadık.
Vay, kendinize nasıl bakıyorsunuz?
Maşallah maşallah, evet.
Turuncu da yakışmış.
Buyurun.
Zeynel Bey, kahvenizi siz mi yaptınız?
Kahveniz hazır. Evet. Ben değil, makine yaptı abi.
Elinize sağlık. Makine.
<laughs> Basıyorsun düğmeye yapıyor.
<laughs>
Taner Bey geldi dedim. Zız kendisi başladı.
Vay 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 vay.
Düğmeye basmadan başladı çalışmaya abi.
Keyfiniz yerinizde Zeynel Bey.
Çok şükür abi. Dur dedik sadece.
<laughs> Su bir tane alayım.
Su ister misiniz?
Ucuzundan verin. <laughs>
Bardak.
Bardak yok, kullanmıyoruz bardak. Şey olmasın ya. Teşekkürler. Sağ olun beyefendi.
Rica ederim.
Çok kibarsınız.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Buzdağı. Sponsor mu Buzdağı? Reklamını yapalım. İndirimli versinler suyu.
Hmm.
E söyle. Bak yaptık şu anda, girdi Buzdağı. Söyle izlesinler.
Enişte buzdağına biraz daha indirim yap bize.
Kim? Bir daha söyleyeyim beyefendi.
Eniştemiz.
Enişte mi?
Cahit Mercan eniştem.
İndi beyefendi indirim yapın.
Biraz daha indirim.
Bakın kaç al, sormayayım şimdi kaç aldınız. <laughs> Biraz daha bir indirim yapın o zaman.
Hadi eniştem benim.
Hadi, hadi. İndirim istiyoruz. Ben şimdi kahvemi içeyim. Karavana gidip yerine koyayım. Motosikletimi yıkayayım. Buradan Çanakkale'ye gidiyorum diyormuş. <laughs>
Ne yapacaksın sen hakikaten?
Bir gidip geleceğim. Bir yol yapayım motorla. <laughs> Metin Bey de geldi. Gelin Metin Bey.
Geldim.
Hoş geldiniz.
Metin abi hoş geldin.
Kolay gelsin hocam, hoş bulduk.
Sağ ol, hoş geldin Metin abi.
Afiyet olsun, hoş bulduk.
Metin Bey otur.
Metin abi gel.
Metin abi biliyorsun aşı olmuş. Sol kolu tutmuyormuş.
Evet, aşı yaptım.
Metin abi kahvaltı başka bir şey.
Yaptım, teşekkür ederim. Hiçbir şey istemiyorum.
Çorba var. Burada.
Yok yok, hiçbir şey istemiyorum.
İşkembe var. Burada da inşaat var abi. Ses şey oluyor. İnşaat arası var.
Yaptım.
Bir şey mi diyecektin?
Yok be abi.
<laughs>
Kelle çorbası içecekse.
Aşı yaptım bize kenarı.
Kelle mi?
He.
Yok alabilirsin.
İstemiyorum.
Metin Bey kelle varmış, kelle.
İstemem kelimeli dostum sen.
<laughs> Sezon ne zaman açılıyor? Uzunkumu sezonu.
Bir Haziran.
Bir Haziran mı?
Evet.
Açılış bedava mı?
Bedava.
<laughs> Karavanı çektim yerine. Her yere çekerim. Baksana denizde bugün tam esasında girilir. Denize girilir de girsem mi diye düşünüyorum. Her neyse hafta sonu daha sıcak olacakmış. Hafta sonu girerim. Hafta sonu daha iyi olacakmış. Saat beşte kalktım ya, yorgunluk aptal gibi. Biraz dinleneyim bari. Biraz dinleneyim. Kendime geleyim. Hadi bakalım görüşürüz. Arrivederci.